Herkese merhaba. Sence oynamalı mıyım.com YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere oyunlarda karşımıza çıkan en ilginç easter egg'leri sıraladık. İyi seyirler. 1. Assassin's Creed Optimus Prime. Assassin's Creed'in ilk oyunlarından Şam ve Akka'daki bazı binalar, Autobotların lideri olan Optimus Prime'ın ön gövdesini çarpıcı bir şekilde benziyor. Peki oyun firması neden böyle bir şey yaptı? Ubisoft'un çalışanları Transformers fanı mıydı? Dürüst olmak gerekirse gram fikrimiz yok. Belki sadece binaları modelleyen kişi Optimus Prime hayranıydı. Evet, ikinci sıramızda ise Kratos ve Freddy Krueger yer alıyor. Mortal Kombat 9 içinde bir sürü karakteri barındıran bir oyun. Daha önce DC firması ile birleşen Mortal Kombat, seriye şu an tek başına devam etse de bize Kratos ve Freddy ile sürpriz yapmaktadır. Evet, üçüncü sıramızda ise Battlefield 3 Mirror's Edge. Oyunda yüksek bir binada EA'in bir diğer oyunu olan Mirror's Edge karakteri Faith'in ayakkabıları mevcut. 4. Battlefield 3 Dead Space. Bu easter egg yine Battlefield 3'ten. Şimdiki gönderme ise Dead Space serisine yapılmaktadır. Bu tür easter egg'leri görmek biz oyuncuları oldukça mutlu ediyor. Evet, 5. sıramızda ise Fallout New Vegas Indiana Jones göndermesi yer alıyor. Oyunda nükleer bombadan korunmak için buzdolabının içine saklanmış Indiana Jones'un kemiklerini görebilirsiniz. Fakat bu buzdolabı pek başarılı olmuş gibi gözükmüyor. Evet, 6. sıramızda ise Grand Theft Auto San Andreas Half-Life göndermesi. Haritanın bir bölgesinde bulunan bir laboratuvarda masanın üzerinde bulunan levye bize Gordon Freeman'ı hatırlattı. Ayrıca odanın duvar boyaları ve dizaynı Half-Life ile aynı. Odaya ancak uzaktan bakabiliyorsunuz fakat içine giremiyorsunuz. Evet, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. En güncel oyun haberleri için sence oynamalı mıyım.com'u da ziyaret etmeyi unutmayın.